İlletler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler. Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. Üç ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun. Okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklığı biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın tekçi olmuşuz. Girdin okulun bahçesine, müdür çıkmış kürsüsüne. Yok onu yapma, yok bunu yapma. Sanırsın mapusa ayak bastık. Hoca gelir saçma tavırla, kalem silgi defter yine saydırır. Bunlar şart dedi çıktı gitti. Desenize cebimiz dolu mu be? Takdir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Devamsızlık notlara fark atmış. Kısacası kaldık matematikten. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşu çocuk ile bağlantım yok. Adımız olmuş bir ve sıfır. Kime sorsam biz okuyoruz. Beş gün, sadece beş gün. İki günü harçlık yap demişler. Oku oku diyen teyzelerimin ellerini öper çeker giderim. Doktor mühendis olsun dediler, kaldırım mühendisi yetmiyor sanki. Mesleğim oldu diyeceksen oku bakalım şöyle yirmi yıl. Sort. Çakmış ödevi tam on ikide.
Önce gözlerini çıkartacağım. Sonra da seni geberteceğim. Biz ne yapacağız lan burada? Sıra Gaffur'un robotunda. İşte şimdi Eros da Gaffur'un robotunu yapacak. İki saattir anlatıyorum gebeşmeli de azıcık anlasan.
Ulan Tiki. Yemin ediyorum kurabiyenin kralını yapıyor ha.
Dese abi acil salona gel. Ee, en ki kurabiyelerin hepsini bitirdim. Bir vallahi bir daha yemeyeceğim. O kırmızı gözlerine hakim ol.
Aman aleyküm.
Lan Çikoli nerede?
Tikili şu anda kaçırılmış durumda. Lütfen adamı bir salın.
Bura nere birader? İstersen ben sana söyleyeyim. Kısaca mezarın.
<laughs> Şimdi benim zamanım.
Yok aga, biz bu savaşı kazanamayız.